Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fidgetlerimi göstereceğim. Daha önce göstermiştim ama onlar önceki fidgetlerimdi. Şimdi part 2'si geldi. O zaman başlayalım bununla. Kalem squishy. Siz de yapabilirsiniz. İçinde poşet var. Böyle. Yaptıklarımı buraya atıyorum. Sonra böyle tuvalet kağıdından popitim var. Böyle biraz süslemeye çalıştım. Bakın. Evet. Böyle Doritos kocaman squish'im var. Acılı. Bakar mısınız? Elim bile görünmüyor, o kadar büyük. Aşırı rahatlatıyor. Kesin denemenizi öneriyorum. İçinde poşet var yine. Aynı gerçek squishy gibi. Yine adını unuttuğum bu oyuncaklar. Göstermiştim öbür videomda da. Ama yine buraya gelmişler. Yaramaz şeyler. Neyse, bunları da yine göstereyim. Evet. Bunu da yeni yaptım. Bunu da boncuktan yaptım. Böyle bir şey. Sonra bu favori şeyler. Fidget bu da. Yeşil renkte. Güzel, rahatlatıyor. Böyle. Sonra mavisi var. En çok mavisi güzel. Oynanılıyor. Böyle. Sonra bir de pembesi var. Pembesi de maviden sonra ikinci gelen. Böyle bir şey. Sonra içinde su olan bir fidget var. Bu da rahatlatıyor. Fazla su yok yalnız. Böyle bir şey. Sonra böyle bir oyuncağım var. Bunda videosu var zaten kanalımda. Böyle bir şey. İlerletemedim. Özür dilerim. Elimde kamera olduğu için.
Evet, böyle bir şey. Sonra böyle bant kutusundan, bitmiş bant kutusundan bir popitim var. Aşırı seviyorum. Öneririm yapmanızı. Mojmojlar var. Bunun da videosu var kanalımda. Bir de küçüğü var. Pasta squishy var. Kurabiye gibi. Böyle bir şey. Bir de onun büyüğü var. Bu da güzel. Ve son olarak bugünün bombası geliyor. Bam. Aşırı güzel süslediğimi düşünüyorum. Bugünün bombası bu. Adını unuttum, yine unutkanlık başladı. Böyle çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Bay bay.